Orman yangınlarının önlenmesi amacıyla orman işletme ekiplerince Manisa ormanlarında 7/24 gözetleme yapılıyor.
Arkadaşlar devreye...
Manisa ormanları, gözetleme kuleleri, güvenlik kameraları, termal kameralar, İHA'larla orman koruma ekiplerince sürekli kontrol ediliyor.
Anlaşıldı arkadaşlar, kolay gelsin.
Yapılan gözetleme çalışmalarına son zamanlarda Manisa'da ehliyetli profesyonel drone kullanıcılarından oluşan gönüllüler de dahil oldu. Drone ehliyetli kamu kurumlarında görevli ve sivil vatandaşlardan oluşan ekipler, Orman İşletme Müdürlükleri ve kolluk güçleriyle koordinasyon halinde ormanlara giriş ve çıkışlarını 7/24 gözlüyor. Drone uçuşları sonrası gönüllü İHA pilotları tarafından ormana giriş çıkışları tespit edilen vatandaşlar kolluk güçlerine bildiriliyor, güvenlik güçlerince haklarında işlem yapılıyor.
Bir ekip var. Gözetleme uçuş yapacağız. Orman ekipleriyle beraber onlar karadan biz havadan bölgeyi tarayacağız. Hı? Yani ona göre kolluk kuvveti diğer arkadaşlarımız. Zaten burası da jandarma, emniyet. Ekip var herhalde bu tarafta. Gördüğümüz şüpheli durumu da bildireceğiz zaten.